Hocam, Filistinli bir arkadaş geliyor.
Hocam, onları da cesaretlendir.
Hocam bence komutanı gönderdi. Hocam
Bunları ne nasıl bir tepki gösteriyor? Bunlar da Avrupalaşma değil mi? Bunlar da Avrupa'nın yaptığı bir şey ama.
Tabii İsrail'in Filistin'e uyguladığı zulmü hepimiz maalesef 7 Ekim'den beri izliyoruz. Büyük bir hüzünle izliyoruz. Buna sessiz kalmak, görmezden gelmek mümkün değil. Bunun için herhangi bir fikre sahip olmaya da gerek yok. Bunun için alim olmaya, bilgin olmaya da gerek yok. Sadece insan olmak yeterli. Bizim üniversitemizde de gençlerimizin aynen Amerika'daki gibi, Avrupa'daki üniversitelerde olduğu gibi bir araya gelerek yaptıkları bu etkinlikler bizleri de en azından insan olma adına huzura gark ediyor. İyi ki gençlerimiz var.
سنحرر بلادنا، كل العالم يعلم أن سوريا أرضنا، كل العالم يعلم أن سوريا أرضنا. عاشت فلسطين تسقط الصهيونية.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، فدوسي للمصاحب في التراب.
Bugün burada Amerika'da olan eylemlere destek olmak amacıyla biz de Gazze Obası çadırlarımızı kurduk ve biz de Gazze'nin, Filistin'in yanındayız diyoruz. Oradaki durumu görünce gerçekten kalbimiz titriyor artık, dayanacak gücümüz kalmadı. Bu yüzden en azından bir nebze olsun içimizi rahatlatmak için bugün biz de buradayız.
Bugün burada bulunmamızın amacı Filistinli kardeşlerimize destek vermek ve onların bir nebze de olsa acılarını paylaştığımızı, onların yanında olduğumuzu bildirmek. Hani şu an Filistin bizim kanayan yaramız ve maalesef ki dünya liderleri olsun, dünya ülkeleri olsun sessiz kalıyor. Şu düşünce aklımıza geliyor. Acaba onların insan hakları diye savundukları şeyler sadece Batı dünyası ve beyazlar için mi geçerliydi?
Avrupa'da gerçekleşen, Avrupa ve Amerika'da gerçekleşen üniversitelerdeki direnişe sembol olarak ve onlara bir katkı olarak bir direniş göstermek için burada bulunuyoruz. Pazartesi gününden başlayacağız, Cuma gününe kadar devam edeceğiz. Uzun bir aradan sonra ilk defa doğru bir şekilde Avrupa'yı temsil ederek, Avrupa'nın yaptığı bir şeyi örnek alarak gerçekten insanlık ve dünya namına güzel bir hareketi örnek alarak bu hareketlerden bir tanesini de üniversitemize, Siirt Üniversitesi'ndeki topluluklar olarak biz de gerçekleştirmeye karar verdik. 5 günlük bir etkinliğimiz olacak inşallah. Bu etkinliğimiz dahilinde burada bulunarak Filistin davasında ve Filistin'le ilgili gerçekleri arkadaşlarımıza Olduğu bir şekilde saflığıyla ve gerçek bilgiler doğrultusunda iletmeye çalışacağız inşallah. Avrupa'daki bugüne kadar gerçekten gerçek ve doğru yolda yapılan her şeyde müdahale oldu. Ne hikmetse burada da oluyor. Burada da elhamdülillah bir direnişle bir mücadele karşılaşıyor. Bir direniş ve mücadele olması demek bu sesin daha da gür çıkacağı anlamına geliyor. Toplum bir doğruya yöneldiği zaman her zaman devlet karşı koydu orada. Ama inşallah Avrupa'daki Müslüman olmayan öğrenciler bile şu anda tekbirlerle üniversite kampüslerini inletiyorlar. İnşallah bu direnişleri amacına bulacak.
Açacak otlar, çiçekler, gökten yağmur, yağmur yağacak.